Latin Amerika ve Karayipler Parlamentosu Türk Delegasyonu Başkanı, AK Parti Gaziantep Milletvekili Ali Şahin, Latin Amerika ve Karayipler Parlamentosu ve Küba Uluslararası İlişkiler Komisyonu Başkanı Rolando Gonzalez Patricio ve beraberindeki heyet onuruna mecliste akşam yemeği verdi.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ağırlamaktan büyük şeref, onur duyuyoruz. Hoş geldiniz.
Ali Şahin, Patricio'yu otuz sekizinci Parlatino Genel Kurulu'nda başkan seçilmesinden dolayı tebrik etti.
Sayın Gonzalez'in başkanlığı hem Latin Amerika'nın bütünleşme sürecinde hem Latin Amerika'nın Asya ile Afrika ile ve Avrupa ile entegre olması, bütünleşmesi ve ilişkilerin derinleşmesi sürecinde büyük katkılar olacaktır. Aslında Parlatino başkanlarının seçildikten hemen sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni ziyaretleri bir teamül haline gelmiş durumda. Burada e, biz Sayın Pizarro'yu ağırladık, ardından Sayın Giacoppo'yu ağırladık ve bugün de kardeşim e, Rolando Gonzalez'i ağırlamaktan büyük şeref, onur duyuyorum. Biz Parlatino ve Ant grubu olarak çalışmalarımızı birbirine entegre ettik ve bundan sonraki süreçte Ant grubu çalışmalarına Parlatino üyeleri, Parlatino çalışmalarına Ant grubu üyeleri eşlik ederek birlikte hareket edeceğiz ve ilişkilerimizin derinleştirilmesi, iyileştirilmesi noktasında gücümüzü daha da artırmış olacağız.
Konuk Heyet Başkanı Rolando Gonzalez Patricio da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde olmaktan büyük memnuniyet duyduklarını belirtti. Parlatino ile Türkiye Büyük Millet Meclisi arasındaki ilişkileri daha da geliştirmeyi arzuladıklarını söyledi.